İnsan hep kendine sorar. Nasıl görünüyorum? İnsanlar beni nasıl buluyor? Kendi kendime ya da bulunduğum bir ortamda dışarıya yetiyor muyum? İşte insanız, devamlı bir değerlendirme ve sorgulama içindeyiz. İş yerinde de durum biraz benzer. İşe gireriz. Bu iş bana göre mi? Becerebiliyor muyum? Beceriyorsam bunu görüyorlar mı? Karşılığını alabiliyor muyum? Alıyorsam daha fazlası için ne yapmalıyım? Alamıyorsam nasıl alabilirim? Bu sorgulamalar hiç bitmez, bitmeyecek de. Özgüven, yeterlilik koridorlarında gezinirken görünürlülük, ilgi odalarına böyle uğrayıp uğrayıp mutluluk ve pişmanlık sonuçlarına varıp varıp duracağız. İnsanın kendini değerlendirmesi oldukça dinamik bir süreç. Durum, zaman ve şartlar değiştikçe yeteneklerimiz, kendimizi görüşümüz ve başkalarının da bizi görüşü değişiyor. Bir önceki sizle bir sonraki siz arasında siz gelişirken şartlar ve ortam da değişiyor. Bunu akıldan çıkartmamak lazım. Yeni şartlara uyum sağlayacak şekilde gelişim hedeflerimizi de güncellememiz gerekiyor. Yeteneklerimizin değerlendirilmesini tekrar tekrar yapıp görünürlüğü atlamadan da destekçilerimizi de ikna etmek bizim sorumluluğumuz. Unutmayalım ki, hep hatırlayalım bunu, kariyer gelişiminde en büyük sorumluluk kişinin kendisinde.